Herkese merhaba. Bugün size Söğüt'ten sesleniyoruz. Karavanın bilmem kaçıncı günü. Aralarda bir ara verdik, eve gittik, bir konser, bir şeyler derken yine son okulun açılmasına 3-5 gün kala kendimizi yine bir köşeye, bir adaya, bir koya attık. Şimdi bakalım burada neler varmış. Biz de sizinle gezeceğiz. Hadi. Dün Marmaris için yola çıktık arkadaşlar. Muğla'dan eşyalarımızı hazırladık. Akşam çünkü bir konser etkinliği planlamıştık. Tantaşçı konserine gittik. Çok keyifli, çok güzeldi. Oradan sonra geçici bir süre bir yerde park ettik. Konsere gittik. Oradan sonra da aracı alıp gece Kızkumu'nda konakladık. Sabah orada uyandık. Oradan erken saatte kalkıp Selimiye, Bozburun. Gerçekten ikisinde de kalacak yer bulamadık. Çünkü gerçekten her yer apart, her yer otel olmuş arkadaşlar. En uygun Söğüt'ün sonunda kendimize bir yer bulduk. Çok keyifli şimdilik. Biz de erken saatte gelmiştik buraya dediğim gibi. Henüz daha buralar böyle açık bile değildi. Burada gelirseniz Söğüt'ün zaten bu sonunda Keçibükü diye bir yer var. Burada hem işte konaklama imkanınız, ücretli şezlong, işte yeme içme dahil her şey içinde, otopark da ücretli. Tabii ki bunlara para ödemedik. Bir köşeye çektik ve deniz aynı deniz, su aynı su. Evimizi park ettik. Şimdi gelin gezelim bakalım işte insanlar burada para ödeyip tatil yapmaya çalışıyor. Yani bizde çok sıkıcı. <laughs> İşin şakası. Burada şezlonglara ücret ödeyip burada da kalıp hani denize de girme imkanınız ya da işte şeyden faydalanabilirsiniz. İçkinizi içebilir, işte bir şeyler yemek, çoluk çocuk da gelebilecek gayet uygun. Denizi de ayrıca çok güzel. Tavsiye ederiz. Burada tabii sadece Keçibükü yok. Ege Denizi Apart, işte Kaktüs gibi çeşitli konaklayacak yerde mevcut. <laughs> Evet, böyle video çektiğimizi görünce Keçibükü'nü tanıtmamızı şey yaptılar. Biz de zaten ondan bahsediyorduk. Ayrıca buraya gelince işte iskelelerden atlayabilir, işte ne bileyim tekne turu, kano turu da yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Yok ya ben para ödemeyeceğim derseniz de şu şekil oturabilirsiniz. Evet, burada tabii sadece denize girilmiyor arkadaşlar. Birçok denize kıyısı olan yerde olduğu gibi burada da birçok balık restoranı var. Gelip burada da işte sevdiklerinizi bir akşam yemeği ne bileyim ya da bir misafiriniz geldiğinizde buraya getirip böyle bir akşamın keyfini de sürebilirsiniz. Yolları da gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yaşamadan indik biz.
Arkadaşlar ben araya girmek istedim bir. Şöyle bu videoyu Şeyda'ya bıraktım. Şeyda nasıl yapacak bakacağız. Çok merak ediyorum. Ben sadece Selimiye ile ilgili merhabalar. Selimiye ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Güzel bir yer, hani geçince hoş falan ama inanın bakın yani şu kadar yol ya. Bu en geniş yani. Burası çok geniş. Orada daptar gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. En sonunda bir halk plajı var. Tabii orada da karavan büyük ya, nereye koyacağız derken bir yer bulduk. Adam 250 lira istedi bir gece kalırsan dedi. Karavanımı da 250 lira verecek olduktan sonra ben niye karavan yaptım? Tabii verecek yer olur da orası değil yani. Bize uygun gelmedi ve bir de hani böyle yol içine falan koyacaktı bizi. Hem yol içine koyacak ve duş almak yok. Böyle bir şey olabilir mi yani? Aracın içerisinde duş alacağız. Vesaire vesaire. Ondan sinir olduk. Hemen koptuk geldik bu taraflara doğru. Hadi ben gittim, Şeyda'yı bırakıyorum.
Evet, burası küçük bir köy olmasına rağmen gerçekten yapılacak birçok şey var. Bir sürü tekne turları, işte dediğim gibi restoranlar, yiyip içebileceğiniz kano turu. Yani her imkan, hatta şu an bankamatik gördük. Çok mutlu olduk çünkü bizim hiçbir zaman <laughs> arayıp bulamadığımız bir şey. Özellikle İş Bankası hiçbir yerde yok. Başkanım size sahip sesleniyorum, sahip <laughs> çıkalım. Daha çok bankamatik, özellikle İş Bankası maaşımızı oradan alıyoruz falan filan. <laughs> Şimdi ben benim tekneye gideceğim. Oh.
<laughs> Yalan.
Yalan.
<laughs> Yalan nasıl çık?
Yalancının mumu düşene kadar.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar geçen yıl sattığım, bakayım, Bali adı değişmiş. Bali olmuş 42'ye. Balicim. <laughs>
Sendeki adı neydi?
Oraya bıraktım. Bendeyken Şeyda'ydı. Ay, olmadı. <laughs> Evet.
<laughs>
Bu arada buraya gelirseniz de dediğim gibi birçok şey var.
Yani bu kadar.
Sadece oraya da sınırlı değil. Az önce saydığım yer neydi? Keçibükü falan ama bakın burada da İskali diye bir yer var. Burada da para verip denize girebilirsiniz. Bizim kaldığımız yer buranın sonuydu. 3-5 dakika içerisinde zaten 100, 200, 300 metre sonra bu alana da çıkabiliyorsunuz. Şimdi bir de içer tarafına, yani o köy olan işte mahalle ya da işte bakkal bir şey. Hani öyle bir şeylere bir bakacağız. Bakalım oralarda neler var. Burası işte gördüğünüz gibi teknelerin park ettiği, özel kişisel teknelerin olduğu, hem şu taraf turların olduğu böyle bir alan yapmış. Ay, zeytinler olmaya başlamış.
It's cold. Tabii. <laughs>
Dubay'ı aldı ya. Buradan sonrasını drone ile gezelim arkadaşlar. Çünkü şu an tam akşam sıcağı bastırdı. Gördüğünüz gibi küçük yerleşim yerleri, evler, işte insanların yazlığı olan şirin tatlı bir yer. Gelirseniz o sahil kenarında takılıp ya kalabilir ya da yani maksimum her sahil kasabasında olduğu, her sahil kasabasında söylediğimiz gibi 2 gün buraya yetecektir. Keyifli bir yer. Burayı da görmüş olduk.
Şimdi biz ne yapıyoruz?
Şimdi karavana gideceğiz. Alışveriş yapacağız önce şu marketten ve sonra karavanda artık akşam yemeği için hazırlıklara başlıyoruz.
Gitmedin mi?
Sıkacağım. Evet.
Valla yürüdüm, yandım. Şimdi bir denize gidiyorum. Hadi gelin. Evet, kahveye davetliyim. Hadi gelin. Evet, artık güneşi batırdık, yüzdük, geldik. O sıcak yürüyüşün ardından bir yürüyüşe gittim. Bir de çok ilginç bir şey oldu. Of, şöyle bir oturayım. Çok üzgünüm aslında, çok üzüldüm.
Yani bunu konuşmak doğru mu onu da bilmiyorum ama şu an karşımda bir tekne var ve o iskeleyi gezerken işte orada bir oradan atlayıp fotoğraf işte yüzeyim derken bir tane ablayı gördüm. Dedim sizi nereden tanıyorum? Dün de Recep'e önceden okula işe başlamadan önce Marmaris'te çalıştım. Orada işte özel derslerim olduğundan falan bahsediyordum. O abla da bir özel ders verdim öğrencinin annesi. Sizi nereden tanıyorum dedim. O da tanıdık tekne tur teknesiymiş. Belki hani oradan tanıdığımı düşünerekten tanıyorsundur bir yerden falan dedi. Sonra baktım o yaklaşık 8 yıl önce falan özel ders verdiğim öğrencinin annesi. Ya dedim Şule nasıl dedim. Şule trafik kazasında ölmüş. Ya o kadar üzüldüm, o kadar kötü oldum ki yani tutamadım da, çok özür diliyorum. Yani ağladım ister istemez çünkü o kadar hayat dolu, o kadar tatlı bir kızdı ki yani. Ve burada bu şeyde karşılaşmak sonradan dank etti. Söğütlüydü onlar. Söğüt'e geliyorlardı. Kışları Marmaris, yazları Söğüt. Yani çok gencecik, çok güzel. Yani işte hayat böyle bir şey yani. Yani çok üzgünüm. Tadım kaçtı açıkçası. Böyle bol bol sarıldı, kahvesini içtik. Yemeğe de davet etti. Günlük tur yapıyorlar burada. Kişisel turlarda da ailece çıkabileceğiniz turlarda da katılabilirsiniz. Teknenin adı Şulem. Kızlarının adını vermişler. Gerçekten görüp görebileceğiniz en tatlı ailelerden birisi ve iyi ki yollarım kesişmiş dediğim. Gerçekten bir yerde iyiyseniz o sizi buluyor ve ya tabii ki böyle bu şekilde karşılaşmak hiç istemezdim ama dedim ki ben de senin bir kızınım, işte araşalım, daha sık geliriz. Hatta dedik arkadaşlarımız toplar belki bir tur. Hatta tanıtım şeyi çekmek istiyorum. Çekelim dedim işte Recep de sağ olsun. Belki bir işte sezon sonu, şu an Ağustos ayı fullermiş ama Eylül'de belki dedik geliriz. Eğer Söğüt'e yolunuz düşerse Şulem teknenin adı bulup bizden de bir selam söylerseniz onlar da çok mutlu olacaktır. Ben konuşamayacağım. Şimdi yemeğe geçiyoruz arkadaşlar. Her zaman yemek yapacağız dedi. Recep sen bunu bitirmişsin aşkım.
Dedim ben sana ya o az diye.
Evden bu dolma, annemiz dolma yapmıştı. Onu getirmiştik. Bugün de onu yiyeceğiz. Yemek yapamayacağım valla. İyi, o da fazla fazla koymuş her şeyden sağ olsun. Patlıcan biber közlememiz var. Yoğurdumuz var. Dolmamız var. Daha ne olsun. Mis. Bugün de çıkardık arkadaşlar. Sabah kahvaltıya Allah kerim.
Söğüt'ten ayrıldık arkadaşlar. Muğla'da gezilmesi gereken, hatta Marmaris'te gezilmesi gereken yerlerden birine daha geldik. Burası Serçekoyu diye geçiyor. Pardon, Serçe Limanı diye geçiyor. Açıkçası burayı bilmiyorduk. Oradaki teknedeki abi söyledi. Dedi burada Serçe Limanı vardır, bir gidin. Yolları biraz önce gördüğünüz gibi güzel arkadaşlar. Böyle kurak bir araziden köylerin içerisinden geçiyorsunuz. Köyde yaşlı neler var. Size incir satmaya çalışıyorlar. Biz aldık. Çünkü incir hastasıyız. Neyse buraya geldik. Şimdi hemen arabamızı koyduk ama böyle birkaç kişi, taş çatlasın 5-6 araba var. Onların da yarısı teknecidir. 2-3 aile var şurada bizim arabayı tam koyacağımız yerde. İleride şimdi size göstereceğiz. Yürüyüş mesafesi, yüzme yerleri varmış. Burada yüzülmez gördüğünüz gibi. Biraz yosunlu ama biz burayı beğendik gibi duruyor. Daha tam net bir şey diyemiyoruz ama birazdan size fikirlerimizi söyleriz. Şimdi kahvemizi içip yüzmeye gidiyoruz.
Şimdi şu yürüme mesafesinde bir yer varmış, oraya gideceğiz. Genelde insanlar da orada yer buluruz herhalde. Ya da biraz daha ileri gidip orada bir iskele var. Asıl sanırım Serçekoyu iskele, yani orası bence. Sence?
Bilmiyorum.
Çünkü buralarda iskele yok. Orada var. Onu da drone ile gördük bu arada.
Var ya iskele şurada limanın bak karşıda.
Ya o biraz hani restorana ait gibi bir şey olmuş.
Tabi. Hemen nasıl burayı sahipleniyorlar anlamıyorum ben.
Hayırlısı bakalım.
Allah, bunlar ne?
<laughs>
Keçiler geçmiş burada.
Evet. O eşek boku.
Eşek mi? Hiç eşek koku görmemiştim. <laughs> Doğru, keçinin daha minik oluyor değil mi? Zeytin gibi.
Arkadaşlar Şeyda bunu keçi boku zannetti. <laughs>
Böyle doğal yollardan geçebilirsiniz. Evet, aracı şu aşağıya koyduktan sonra böyle sandalyenizi alıp yürüme mesafesi hemen bir ağacın altı olur, ne bileyim bir köşe, bir kıyıtı bulup oturup oradan hatta denizin içine bile sandalye kurulabilir. Sadece işte şemsiye çok fazla oturulmaz.
Ya da öğleden sonra belki gölge olunca.
Aynen. Evet, yine bir özel mülk sanırım. Orayı kapatmışlar, şezlong falan.
Ha, onu görmüşüm. Ha.
Ha, iskele oraya bağlanıyor tabii. Ya gerçekten ama benim gördüğüm bütün tekneler yabancı arkadaşlar. Vallahi ülkemizin güzelliğini başkaları sürüyor. Bu benim canımı aşırı sıkıyor. Ayakkabıyla gelin. Şu an gözle görülür deniz kestaneleri var. Benim de en korktuğum şey.
Abi şurayı bile hemen nasıl özel mülk yapmış ben. Allah'ın dağını ay... Tövbe ya.
Ama belki yeri kendi yerleri.
Belki de ama işte. Sıcak arkadaşlar. Geldik ama Şeyda suya alışmaya çalışıyor. Buraya kamp için gelinir mi diye soranlar olabilir. Bence gelinir arkadaşlar. İstediğin her yere kamp at. Herhalde karışan olmaz. Hatta hemen şu bak gördüğünüz ağacın altı tam kamplık. Hoşuma gitti. Yani güzel özel mülk var ama karışacaklarını düşünmüyorum kamp için. Gelip bireysel kamp atabilirsiniz. Biz bir suya bakalım.
Çok yoruldum. <clears throat> Çok kalori harcadım. Şimdi gidip dinlenmek istiyorum. Bol bir su içmek istiyorum. Suyu biraz fazla tuzlu geldi bana. Genzim yaktı yani. Ama tertemiz ve kimsenin olmayışı da çok güzel. Sadece deniz ayakkabınız olsun. Çünkü kestaneler var. Ayağınıza batmasın, dikkat edin.
O kadar çok da yok.
Çok yok ama aralarda işte dikkatten kaçabilir.
İlerisi de böyle yosunlu değişik otların olduğu böyle azmak gibi. Dalga yok. Sadece gördüğünüz gibi birkaç tekne var işte.
Serçekoyu da bu kadar. Burayı değerlendirirsiniz zaten, size söyleyeceklerimizi söyledik. Bizim bu kısa gezintimiz burada sona eriyor bu videoda. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bakalım bundan sonra nereye gideceğiz biz de bilmiyoruz. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz. Bu gezdiğimiz yerleri doya doya izleyin ve buralara gelin. Ama tek isteğimiz var, düzgün kullanın. Gelin, keyfini çıkarın. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı unutmayın. Bye.